Herkese merhabalar değerli izleyenler. YouTube kanalınız haberin, yorumun, aklın, bilimin, felsefenin ve edebiyatın kanalı Ses TV'de sizlerle birlikteyiz. Gazeteses.com.tr'den sizlere son dakika gelişmelerini, son gelişmeleri aktaracağız sizlerle, bunları paylaşacağız. Haberleri ve son gelişmeleri artık YouTube kanalınız Ses TV, gazeteses.com.tr adresinden aktarmaya devam ediyor. Günlük aralık canlı yayınlarla sizlerle birlikte olacağız. Evet, gazeteses.com.tr'de ilk haberimiz değerli izleyenler, Ses TV'nin parlayan yıldızı Özge Bakır. Geçtiğimiz yıl YouTube kanalı Ses TV'ye katılan Özge Bakır, gazeteci titizliği, haber sunumu ve ekrandaki göz büyüleyiciliği ile Ses TV'nin ve bağımsız medyanın parlayan yıldızı oldu. Sunduğu YÖRÜNGE programında gösterdiği canlı performans ile her programda farklı kitlelerden izleyicinin dikkatini çekmekle kalmayıp, Üstad Doktor Onur Akbaş'ın engin bilgilerini, sosyolojik analizlerini ve felsefi derinlikteki veciz söylemlerini Türk toplumu ile tanıştırıyor. Özge Bakır ve Onur Akbaş'ın ilgiyle izlenen YÖRÜNGE programı her salı saat 21'de YouTube kanalı Ses TV'de ve bugün salı günü saat 21'de yine Özge Bakır ve Onur Akbaş Ses TV'de gündemi değerlendirecek değerli izleyenler. Uyuşturucu kaçakçısı Oşeo 25 yıl sonra serbest başlıklı bir haber var. Gazeteses.com.tr'de değerli izleyenler. Bu arada yayınımıza gelen yeni izleyenlerimiz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmasınlar. Gazeteses.tr'nin haberine göre Medellin kartelinin lideri Pablo Escobar döneminde önemli bir figür olan uyuşturucu kaçakçısı Fabio Ochoa Vasquez, Amerika Birleşik Devletleri'nde 25 yıl süren hapis cezasının ardından serbest kaldı. Kolombiya'nın başkenti Bogota'daki El Dorado Uluslararası Havalimanı'na iniş yapan Ochoa Vasquez, kurşun geçirmez yelek giymiş güvenlik görevlileri tarafından karşılandı. Havaalanında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Ochoa, kişisel eşyalarını bir plastik torbada taşımayı tercih etmesi ise dikkatleri çekti. Evet değerli izleyenler, YouTube kanalımız Ses TV'de günlük gelişmelerle gazeteses.com.tr adresinden sizlere önemli gelişmeleri ve haberleri, ana akım medyada belki bulamayacağınız önemli haberleri aktarıyoruz. Özlem Gürses vatan sevgisini YouTube kanalında anlattı.
Biliyorsunuz kendisine ev hapsi verilmişti ve bu dil sürçmesinden dolayı ev hapsiyle ilgili YouTube kanalında yaptığı açıklamada gözyaşları içerisinde Türkiye'yi ve vatanı sevdiğini söyledi. Değerli izleyenler, YouTube'umuza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Bağımsız haberciliğin orijinal haberin adresi YouTube kanalında Ses TV, haber siteleri arasında ise gazeteses.com.tr. Artık son gelişmeleri gazeteses.com.tr'den takip edebilirsiniz. Hatayspor, Adana Demirspor'u 1-0 önde bu maçı kapattı. Ve Atakaş, Hatayspor, Erce Kardeşler, Kamil, Ahmet Çörekçi, Calvo, Recep, Burak Yılmaz, Cemal Sertel, Görkem Sağlam, Butabo, Rui Pedro ve Fernandes, Ebu Bakar, Adana Demirspor'da ise Deniz Eren, Dönmezer, Semih Güler gibi isimler var biliyorsunuz. 1-0'lık galibiyetle Hatayspor maçı kapattı değerli izleyenler. Yine haberimizde yer alıyor. Hama'da yılbaşı ağacı provokasyonu bir meselesi gündeme geldi. Biliyorsunuz Suriye'de artık yeni rejimle birlikte suların durulması bekleniyor. Ama Suriye'de provokasyonlar da bitmiyor. Suriye'de Beşar Esad rejiminin HTŞ öncülüğündeki muhalif güçler tarafından devrilmesinin ardından Hama şehrinde yılbaşı ağacının yakılması olayları tırmandırdı. Bu durum bölgedeki gerginliği artırdı. Hristiyan topluluğunun da yaşadığı Hama'nın kırsal kesiminde yer alan Sukaylabiya kasabasında yılbaşı ağacının alevlere verilmesi üzerine çeşitli gruplar sokaklara dökülerek protesto eylemi gerçekleştirdi değerli izleyenler. Gazeteses.com.tr'nin haberine göre bilgiler bu yönde. Evet, asgari ücret tarihi açıklandı. Milyonlarca çalışanın beklediği asgari ücretin açıklanacağı tarih artık netlik kazandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan asgari ücretle ilgili bilgileri kamuoyuyla paylaştı. Işıkhan, asgari ücret bu hafta içerisinde açıklanacak. Perşembe veya Cuma günü Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanarak 2025 yılı asgari ücretini belirleyecek ifadelerine yer verildi. Evet, Ses TV'ye olan ilgi her geçen gün artıyor değerli izleyenler. Biz de kanalımıza yeni gelen izleyicilerimizi haberdar ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı, Videolarımızı paylaşmayı, videolara like atmayı unutmayın. Çünkü gazeteses.com.tr ile birlikte artık Ses Medya her geçen gün güçleniyor. Gazeteses.com.tr'den anlık gelişmeleri, YouTube'daki canlı yayınları takip edebileceğiniz gibi aynı zamanda YouTube'daki canlı yayınlarla da Gazete Ses ve gazeteses.com.tr'ye ajanslardan düşen son dakika haberlerini canlı yayınlarla sizlere aktaracağız. Ana akım medyanın ve 3. sınıf internet haberciliğinin kutuplaştırıcı, sığ ve ötekileştirici dilinden bunalan kitleler artık Ses TV'nin tarafsız, itidalli ve her düşünceye yer veren çoğulcu habercilik anlayışına sığınıyor. Her sabah sunulan manşet ve haberlerle alanın uzman yorumcu ve konuklarla ilgiyi üzerine toplayan YouTube kanalı Ses TV sürekli artan etkileşimle yayınlar yapmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yayın hayatına başlayan Gazete Ses'in ilerleyen süreçte Ses Medya'ya olan bu ilgiyi daha da artıracağı gözleniyor. Siz de bu kervanda yerinizi alın. Hemen YouTube kanalımıza abone olup içeriklerimize like atarak bu sesin tarafsız, bağımsız, ilkeli sesin, ilkeli haberciliğin artık her yere daha çok kitlelere ulaşmasına vesile olun değerli izleyenler. Erdoğan, PKK'nın zoru görünüyor, zaman daralıyor ifadelerine yer verilmiş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, PKK ve uzantıları için zaman kısalıyor, çember daralıyor, yolun sonu görünüyor. Kimin eteğine yapışırsa yapışsınlar, kimin tetikçiliğini yapsınlar, hangi yabancı odağa sarılırsa sarılsınlar, şunu çok iyi bilsinler ki kendilerini bekleyen acı akıbetten kaçamayacaklar şeklinde ifadelerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan kabine toplantısı ardından gerçekleştirdiği millete sesleniş konuşmasında dün Muğla'da hastaneye düşerek hayatını kaybeden iki pilot, bir hekim ve bir sağlık personelinin vefatını anarak ailelerine başsağlığı diledi. Ayrıca Sarıkamış Harekatı'nın 110. yıl dönümünde şehitler için rahmet diledi. Allahu Ekber ve Soğanlı Dağları'nda vatan mücadelesi verirken toprağa düşen kahramanlarımızı minnetle hatırlıyor. Asil ruhlarının cennette olmasını diliyorum. Yer verilmiş değerli izleyenler. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, Trump'tan LGBT düzenlemelerine sert yanıt. LGBT ile ilgili Trump'ın tavrı ne? İşte bu detaylı biz gazeteses.com.tr'de bulursunuz. İşte Gazete Ses'in logosu, işte Gazete Ses, başkalarıyla karıştırmayın.
Sitemizi buradan takip edebilir ve son dakika gelişmeleri. Ayrıca ileride sizler için hazırladığımız özel içeriklere ulaşmak istiyorsanız hesabım kısmına gelerek buradan hesap oluştur bölümüne gelerek gazeteses.com.tr'ye üye olabilir ve özel içeriklerden ileride faydalanabilirsiniz. YouTube kanalı Ses TV'desiniz. Ses TV'nin sesine güç katmak için içeriklerimize beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilen başkanı Donald Trump, başkanlık görevini Joe Biden'dan devraldığı ilk gün LGBTİ topluluklarına yönelik önemli değişiklikler yapacağını açıkladı. Trump göreve geldiğinde kalemiyle bir dizi düzenlemeyi anında iptal edeceğini belirtti. Trump sözlerine şöyle devam etti. Görevinin ilk gününde kalemimle bu transseksüellik deliliğine son vereceğim. Çocukların cinsel yaralanmalarını önlemek amacıyla talimatlar vereceğim. Transseksüelliği ordudan ve okullardan kaldıracağız. Erkeklerin kadın sporlarına katılımını engellemek için adımlar atacağız. Bunu muhtemelen ilk gün gerçekleştireceğiz demiş Trump. Trump'ın doğal dengeyi koruyucu bu açıklamaları gazeteses.com.tr'de yer almış değerli izleyenler. Yeni gelen izleyicilerimiz hemen kanalımıza abone olsunlar. Videomuza beğeni atsınlar ki içeriklerimiz daha çok ön plana çıksın. Suriye'den gelen Antep fıstığı zammının önüne geçmek için adımlar atılıyor. Antep fıstığı zammı Suriye'deki gelişmelere bağlı olarak düşebilir. Baklava ve Tatlı Üreticileri Derneği'nin kurucu başkanı Mehmet Yıldırım, Suriye ile gerçekleştirilecek ticaretin içine Antep fıstığının da dahil edilmesi gerektiğini ifade etti. Mehmet Yıldırım, Antep fıstığına uygulanan zamların baklavacılara olumsuz etkiler yarattığını vurgulayarak Suriye'deki gelişmeler ışığında bu ticaretin içinde Antep fıstığının yer almasının önemine dikkat çekti. Ayrıca Suriyeli üreticilerden Antep fıstığı ithalatı yapmak amacıyla Ticaret Bakanlığı ile görüşmelerin gerçekleştirildiğini belirtti. Suriye'de yapılacak olan ticaretin içerisine Antep fıstığını da ekledik. Yıldırım, Suriyeli fıstık üreticilerinin ekonomik durumunu iyileştirmek adına ithalatın büyük bir rol oynayacağını belirtti. Suriye'de yapılacak ticaretin içerisine Antep fıstığını dahil ettik. Bu sayede Antep fıstığı fiyatlarının düşmesini bekliyoruz. Önümüzdeki Ramazan bayramı var veya fiyatlar artma eğiliminde olabilir. Ticaret Bakanlığı'na yaşanan sorunları iletiyoruz. Fıstığın Suriye ile ticarette yer almasını istiyoruz. Bu konuda bakanlıkla görüşmeler yaptık. Suriyeli fıstık üreticilerinin desteğe ihtiyacı var. Suriye'ye özel olarak alınacak ürünlerde Antep fıstığı mutlaka yer almalı. Baklavayı en iyi Türkler yapar şeklinde konuştu denilmiş değerli izleyenler. Gazeteses.com.tr'de yer alan Haberler bu şekilde. Tabii siyasi haberlere de yine gazeteses.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda biraz önce tarifini yaptığım gibi yeni gelen izleyiciler için de söylüyorum. Hesabım kısmına girerek hesap oluştur bölümünden gazeteses.com.tr'ye ücretsiz üye olabilir ve basında ve medyada yer almayan lokal özel haberleri buradan takip edebilirsiniz. Cemil Tugay'dan AK Parti iddialarına sert yanıt başlıklı bir haber var. Bu arada YouTube kanalımız Ses TV'ye abone olmayı ve içeriklerimize beğeni atmayı unutmayın. Videolarımıza beğeni attıkça siz bağımsız, ilkeli, tarafsız, çoğulcu habercilik anlayışına da destek olmuş oluyorsunuz. İlla bir haber izlemek için bir ideolojik anlayışa bağlı kanalları takip etmenize gerek yok. CHP'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay kendisiyle ilgili AK Parti'ye geçiş yapacağına dair çıkan söylentilere sosyal medya üzerinden yanıt verdi. Tugay, döneklik başkalarına, onurla mücadeleye devam etmek bize şeklinde ifade kullandı. Ayrıca algı yapmaya çalışanların aklına şaşarım ifadesi gazeteses.com.tr'de başlık olarak verilmiş. Tugay yaptığı açıklamada bugüne kadar her türlü iftirayı attılar ama böyle bir saçmalığa ilk defa denk geldim. Bu iddiayı ortaya atanların akıllı algı yapmaya çalışanların aklına şaşarım. Dün olduğu gibi bugün ve yarın da Cumhuriyet Halk Partimizin altı oku ışığında Cumhuriyet değerlerini, demokrasiyi, adaleti ve laikliği son nefesime kadar savunmaya devam, başkalarına onurlu mücadeleye devam etmek bize ifade bulunmuş ve bu ifade gazeteses.com.tr'de yer almış değerli izleyenler. İstanbul'da büyük kıyamet uyarısı. Hazırlıklı olun. İstanbul Teknik Üniversitesi Afet Yönetim Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Miktat Kadıoğlu, İstanbul'da deprem açısından en kritik bölgelerin deniz kıyısında bulunan alanlar olduğunu ifade etti. Kadıoğlu, İstanbul küçük kıyameti Marmara depremiyle yaşamıştı. Şu anda ise İstanbul'da büyük bir kıyamet bekliyoruz dedi. Kadıoğlu, Üsküdar Kuzguncuk'taki mahallelerde risk oluşturan yapıların incelendiğini belirtirken, çevre sakinlerinin depreme karşı hasarlı yapıların tespitine yönelik yapılan eğitim programlarına katılım gösterdiğini ifade etti. Bu programlar şehirde farkındalık oluşturmak ve risk analizi yapmak amacı taşıyor denilmiş değerli izleyenler.
Tabii risk varsa bahsedilmeli. Risk varsa konuşulmalı. Ancak bir gazeteci olarak ben bu dile üzüldüm. Çünkü hani kıyamet falan ifadeleri çok korkutucu ve ürkütücü ifadeler. Toplumu bu şekilde infiale sürüklemeden, elbette ki gelecek tehlikeden insanları haberdar etmek, uyandırmak, bilgilendirmek önemli ama işte kıyamet geliyor, felaket şeklinde söylemek toplumu infiale sürükleyebilir değerli izleyenler. ATM'lerle ilgili bir haber var. Hemen bu arada ben bu haberi aktarırken sizler YouTube kanalımız Ses TV'ye abone olabilir. Aynı zamanda gazeteses.com.tr'ye üye olabilirsiniz. Özel içerikler için YouTube kanalımıza like atabilirsiniz. Şu anki canlı yayına like atabilirsiniz. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu vatandaşları dolandırıcılara karşı korumak amacıyla kart şifreleriyle ilgili yeni bir düzenleme getirdi. Yapılan açıklamaya göre artık doğum tarihleri işte 1453, 1923, 1071 gibi özel tarihlerimizi ifade eden rakamlar, spor takımlarının mesela kuruluş tarihi 1903, 1905, 1907, 1967 ve tekrar eden il plaka rakamları şifre olarak kullanılamayacak. Şifrelerini değiştirmeyen kullanıcıların kartları ATM'ler tarafından bloke edilecek. Kartlar bloke edilecek arkadaşlar, bakın dikkatli olun. Belirtilen yasaklı şifreleri kullanan vatandaşların acilen şifrelerini güncellemeleri gerekebilir. Eğer bir kullanıcı yasaklı bir şifre kullanmaya devam ederse sistem otomatik bir uyarı verecek. Eski şifresini değiştirmek istemeyenler ise ATM'lerde kartlarının bloke edilmesi riskiyle karşılaşacak. Bloke edilen kartlar bankalar tarafından yeniden düzenlenecek ve kullanıcılara iletilecek. Yeni kartlarla birlikte tarihlerle ilişkisi olmayan ve daha güvenli şifre alternatifleri sunulacak değerli izleyenler. Bu konuda gazeteses.com.tr'de yerini almış. Yeni gelen izleyicilerimize hoş geldiniz diyorum. YouTube kanalımız Ses TV'den, gazeteses.com.tr'den son gelişmeleri sizler için aktarıyoruz. Bu ikisi de artık haberciliğe yeni bir ses, yeni bir renk getiriyor. Bu yeni sesi, bu orijinal sesi desteklemek adına videomuza like atabilir, kanalımıza abone olabilir, gazeteses.com.tr'yi takip edebilirsiniz. Sırbistan'da protestolar dinmek suskunluk eylemi. Sırbistan'da her gün yerel saat 11.52'de 15 dakikalığına sokaklar trafiğe kapatılıyor, araçlar duruyor ve insanlar sessizliğe bürünüyor.
Sırbistan'ın ikinci büyük şehri Novi Sad'daki tren istasyonunda Kasım ayında meydana gelen gölgeliğin çökmesi sonucu hayatını kaybeden 15 kişi için adalet talep ediliyor. Bilgisi yine dünya haberi olarak gazeteses.com.tr'de yer almış son dakika bilgisi. Aynı zamanda ajanslara düşen yeni bir haber hemen gazeteses.com.tr'ye gelmiş. Değerli izleyenler, Fransa'da yeni hükümet Bayrou görevi başladı. Fransa Başbakanı François Bayrou 10 günlük istişareler sonrasında yeni hükümeti kurdu. Elysée Sarayı'nda yapılan resmi açıklamada Merkez Sağcı Demokrat Hareket Partisi'nden 73 yaşındaki François Bayrou'nun başbakan görevine getirildiği bildirildi. Yeni hükümetin oluşmasıyla birlikte Fransız kamu kuruluşu Caisse des Dépôts'un başkanı 66 yaşındaki Eric Lambert Maliye Bakanlığı'na atandı. Muhafazakar Parti Bruno Retailleau İçişleri Bakanı olarak görevine devam ederken Dışişleri Bakanı Jean-Noël Barrot ile Savunma Bakanı Sebastien Lecornu da koltuklarını korudu denilmiş değerli izleyenler. Ve böylelikle Gazete Ses'teki son gelişmeleri gazeteses.com.tr adresinden sizlere aktarmış olduk. Gazetemize abone ol, gazetemize üye olmayı, gazeteses.com.tr'ye üye olmayı ve YouTube kanalımız Ses TV'ye abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın ve bugün ekranda da görüyorsunuz saat 21'de Özge Bakır'la Onur Akbaş Kasyun Dağı'nı konuşacak. Biliyorsunuz Kasyun Dağı'nda çay içilmişti Sayın Dışişleri Bakanımız. O çayda Kasyun Dağı ile ilgili yapılan haberlerde o dağın ilk kanın aktığı dağ Habil ve Kabil cinayetinin orada işlendiği dağ olarak anlatılmıştı. İşte gerçekten orası o dağ mı? Gerçekten orada o cinayet işlendi mi tarihte? Bu konuyu Onur Akbaş Özge Bakır bugün saat 21'de Ses TV'de konuşacaklar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve içeriklerimize like atmayı unutmayın diyoruz. Şimdilik gazeteses.com.tr'den aktardığımız gelişmeleri bitirdik ama gün içerisinde canlı yayınlarla son gelişmeleri gazeteses.com.tr'den aktarmaya devam edeceğiz. Bugün saat 21'de Onur Akbaş ve Özge Bakır'ın YÖRÜNGE programını kaçırmayın. Tarihe dair ve Kasyun Dağı'na dair önemli şeyler konuşulacak.